Merhaba arkadaşlar, Oyun Macera kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nurs Varlı Brawl Stars oynayacağız. Yani bizimki de hileli arkadaşlar.
Biz hileli oynuyoruz.
Bir kere oynamıştık arkadaşlar Brawl Stars'ı. Şimdi ben
Size nasıl girdiğini göstermiştik en son.
evet arkadaşlar, bir kere oyun oynamıştık. Nasıl girildiğini gösterdik ve bunda da normal bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi 1260 kupayız. Frankenstein, ben bunu çok seviyorum, uzaktan vuruyor. Ne oynayalım arkadaşlar? Sizin için bakayım.
Ödül avı var. Savaş topu var. Elmas.
Savaş topu oynayalım bence. Ay, dur bir dakika, basamadım arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Oynayalım. Göstermiştim size girilmiyorsa ne yapmazsınız diye. Giriliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi bende. Şöyle şöyle uzaktan uzaktan uzaktan. Tabii şu an bana uzaktan uzaktan vuracaklar. Ya git al topu. Heh. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı.
Bildirimleri açmanız sebebi de attığımız her videodan haberdar olmanız anlamına geliyor. Bir dakika, şu çimleri
Altta link var, oradan katılabilirsiniz arkadaşlar.
at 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 at. Ver bana. Yani o şutu atamadık ya, ben daha da hiçbir şey gene demiyorum.
Aa şut at.
Dibindeki şutu atamadık. Aa, top bendeymiş. Ben topun bende olduğunu gene görmedim ki.
Aa kalenin dibindeydik ya lan.
Bir şey olmaz, şimdi gidip geri alacağız.
Gol yiyorduk var ya. Kır orayı.
Şunu hemen hemen sık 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 sık. Ne oldu? Atamadım mı? Anam top buna geçti. Var ya, atacak atacak atacak.
Gol yeriz.
Ha tamam. Atacak.
Abi atacak kesin.
Ben ne ara öldüm? Ben ne ara öldüm ya? Ya bu niye bir şey yapmıyordu? Neyse şimdi atarız. Hemen şöyle şuraya ben bir saklanayım da ne olduğunu da anlamadım ama ölüyorum ben, niye öldüm ya? Arkadaşlar link bırakacağım.
Oradan katılabilirsiniz.
Evet. Şuradan şunu kırayım mı? Ben bunu buraya, tövbe estağfurullah, çıktı. Çabuk çabuk kırmam, onu öldürmemiz lazım. Hayır atma. Heh, oraya giremiyor. Ya beni öldürmeyin. Beni niye öldürüyorsunuz ya? Çabuk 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 ya, topu atmayın. Şu topu atmayın. Kaleye atabiliyorsanız atın ya. Bak top kırmızıya geçecek ha. Ha, geçti bile. Hayır. Onlar kazandı.
Kazanamadık arkadaşlar. Bir kez daha oynayalım arkadaşlar bunu. Tamam, kupa düştük ama ben bir daha oynayacağım. Bu seferki karakterim ise bombacı olsun. Bombacı nerede bombacı? Bu mu? Hayır, bu değil. Ya da vazgeçtim, bunu seç. Çok gıcık bir karakter ama seçtim. Bu sefer ise elmas kapmaca oynayalım. Heh. Bu sefer kazanacağım. Benim favori karakterim Leon aslında ama ben niye bunu seçtim onu da bilmiyorum. Ha, bu atlıyormuş. Bu niye? Bu vurmuyor ki. Bu atlıyor bir tek. Bu nasıl vuruyor bir kere? Şuna bak, ha böyle vuruyormuş. Ya bu nereden geldi? Hı, al hepsini. 5-0. Şu şeyimi de kullanayım da. Biz ne ara sıfıra düştük ya? Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, hemen geri geldim. Bir işim vardı, onu hallettim de beni öldürmemeleri lazım. Ben ölürsem bitecek. 4, 3, 2, 1, 0. Ve maç bitti, kazanan biz olduk arkadaşlar. Zafer bizim. Böyle dağlarsınız işte. Tamam, şu bir rütbeyi bir doldursun. Rütbeyi doldursun, hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, rütbe doldu. Hayır, bizde bunlar var, aksesuar. Hepsine çıktı arkadaşlar.
Aksesuar.
Ben şans eseri buradan bir tane kutu açtım. Ve hemen çıktı arkadaşlar. Yani biz bunu hileyi de kendi olmadı. Hilede de yükseltebiliyoruz. Ben buraya girdim ve hepsini yükseltmek için şey çıktı arkadaşlar. Bu arada kulübümüz de var arkadaşlar, katılabilirsiniz.
Neydi ki kulübümüzün adı?
Kulübümüzün adı neydi mi? Süper Yenilmez.
Arkadaşlar bizim hileli olduğu için buralar böyle gözüktüğüne bakmayın. Normalde buralar böyle dolu. Kupamıza bakın. Kupa yazıyor.
Bir daha oynayalım arkadaşlar. Bu sefer hangi savaşçıyla oynayalım?
Leon.
Bu sefer Leon'la oynayacağım. Evet, favori karakterim. Çok güzel ya.
Bu yumurta atıyor.
Çok havalı. Neyle oynayalım? Hediyeyle oynayalım. Bir dakika, basamadım. Heh.
Hemen girelim. Girdik. Şunu ben bir alayım da. Şurada. Aa, öldüm.
O sizin hediyelerinizi götürmeye çalışacaklar.
Aa, ben öyle bir şey bilmiyordum ki. Ben bunu bilmiyordum. Ne oluyor? Bir şeyler oldu, ben gene anlamadım ama neyse. Şuradan şunu bir alayım. İnsan almama izin verir ya. Biraz da yedim. Seni öldüreceğim lan penguen. Bekle sen. Gelip beni öldürürsün. Şaka yapmıştım. Tabi öldürmeyeceğim. Sen benim patronumsun. Niye seni öldüreyim? Penguen niye bu kadar güçlü ya? Hı, bekle lan sen. Bekle lan sen. Gel lan. Kim gene hediye götürdü? Ya bir kere zaten ben bu şeyi hiç bilmiyordum ki. Bayrak gibi zannettim ben. Bu bayrağın şey gibi üstünde duracağız zannettim. Pardon, bayrakla farklıymış. Bir kez daha oynayacağım. Ama bu sefer bununla değil. Şu penguenle oynayacağım. Nerede penguen? Aa bak, o aradığım karakter buradaymış. Nerede penguen penguen? Buldum. Bununla oynuyor. Ama bunu değil. Ödül avını oynayacağım. Ödül avı neydi? Ya var ya, bak kafayı yiyeceğim ha. Bunda ne ara bu kadar yıldız birikti bir kere? Öldürdük mü? Ha, iyi. Herhalde bunun bir tek şeyi özel güç. Şu bıraktığı şey. Yani geri kalanıyla ölüyor bu, güçsüz. Baksana gene öldü. Ben bu karakteri hiç sevmedim. Bunu oynayanlar nasıl oynuyor onu da bilmiyorum. Şuradan şöyle bir sıkmaya çalışalım.
Babamın yanına buraya.
Şuraya şundan koyayım.
Öldürdüm. 18 yıldızız, 14 yıldızlar. Da. Bir dur bir dur.
Sana ne?
İkide bir bir oraya bir buraya iniyor kalkıyor ya.
Bak seni döverim ben.
Heh. Şunu öldüreceğim.
Ben oynayamadım.
Şuradan şu ya, bu ölmeye bilmedi ha. Heh, öldürdüm. Onu öldürdüm ama ben de öldüm.
Annem.
Kaç kaç. Anam onlar öndeymiş ya. <gasps> Ya yok böyle bir şey. 31 34. Bu karakter niye bu kadar güçlü? Arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Bir tek ben oynadım. Sağ ve solda çıkan iki videoyu izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.